Pakmaya Mutfağı bugün babalar için, abiler için, delikanlı gençler için, kardeşler için, kocalar için çalışacak. Bugün ağız sulandıran dev gibi bir hamburger yapacağız. Hemen ilk önce ekmek yaparak tarifimize başlayalım. Burada 480 gram unum var. Unu çalışma tezgahımın üzerine döküyorum. Ve ondan sonra tam ortasından şöyle bir havuz açıyorum. Neden? Çünkü bu havuza bütün malzemeleri koyacağım ve ondan sonra karıştırmaya başlayacağım. İlk önce 35 gram tereyağım var. Bu oda sıcaklığında yumuşadı. Bunu koyuyorum. Yaklaşık 3 çay kaşığı kadar tuzum var. Bunu da ilave ediyorum. <clears throat> 40 gram şeker, toz şeker de ilave ediyorum. Bir paket instant kuru hamur mayası kullanacağım. Biliyorsunuz bu kuru hamur mayası doğrudan ilave edilebiliyor instant olanlar. Ama tuz ve şekere değmemesi lazım. O zaman mayanın aktivasyonunu bozuyor. Ben bunu da şöyle unun etrafına serpiyorum. Doğrudan tuza ve şekere gelmeyecek şekilde. Hem kullanımı çok kolay hem de yoğurdukça aktif oluyor. Böylelikle çok fazla zaman kazanıyoruz. 250 mililitre sütüm var. Bu alışılagelmiş hamburger ekmeklerinden biraz daha farklı, böyle daha tatlı, yumuşak tadı olan bir ekmek yapacağız. Bunu da içerisine koyuyorum. Ve son olarak burada 40 mililitre suyum var. Ama tabii ki bu tariflerde her zaman oranlar değişebiliyor. Kullandığınız unun cinsine göre, havanın sıcaklığına, havadaki neme göre. O yüzden hepsini doğrudan ilave etmiyorum. Yavaş yavaş ilave edeceğim. Eğer ki bir yerde yetmediğini görürsem o zaman yine doğrudan içine ilave etmeyeceğim bu sefer. Elime alacağım. Elimi biraz nemlendirip yoğurmaya devam edeceğim. Kolay bir yol göstereyim size. Hemen böyle elinizi eğer daldırırsanız eliniz ıslanır ve ondan sonra bütün hamur elinize yapışır. O yüzden bir tane çatalla kenarlardan yavaş yavaş bu içerideki sıvı biraz unla karışana kadar şöyle yavaş yavaş karıştırıyorum. Ondan sonra biraz ilerledikten sonra bunu bırakacağım. Çatalı bırakıp elimle yoğurmaya devam edeceğim. Şimdi bu su yeterince unla karıştı. Hemen çatalı temizliyorum. Ama yine de çok fazla elimin pislenmesini istemediğim için böyle bir hamur kesme aparatıyla önce iyice yediriyorum. Son olarak da elimle devam edeceğim. Böyle birkaç kez yapmanız yeterli. Ekmeklerde önemli olan şey unu iyice çalıştırmanız. Bu yüzden de biraz güçlü kuvvetli bir beye de ihtiyaç duyabilirsiniz. O yüzden oğlunuza, kocanıza söyleyin. Dev gibi bir hamburger vaat edip onu çalıştırabilirsiniz. Ya da siz yavaş yavaş yapabilirsiniz. Eğer bir hamur yoğurma makinesi kullanıyorsanız, bir mikser, o zaman doğrudan bütün her şeyi içerisine koyup çalıştırabilirsiniz. Benim şimdi tam istediğim kıvama geldi. Hem ellerim hiç bu şekilde hamur olmuyor. Ama biraz yoğurmak gerekiyor. Yaklaşık bir 10-15 dakika kadar yoğurmalıyız bu hamuru.
Yaklaşık 20 dakika yoğurdum. Artık iyice istediğim kıvama geldi. Elastik. Nasıl anlayabiliriz? Böyle bastırdığınız zaman hemen geri geliyorsa hamur istediğiniz kıvama gelmiştir. Şimdi ben bunu mayalandıracağım. Oda sıcaklığından biraz daha ılık bir yer olursa, eğer öyle bir yer yoksa tabii ki biliyorsunuz böyle bir cam kasenin içerisine koyup üzerine bir battaniyeyle, bir montla sarabilirsiniz. Ama üzerinde kapatırsanız hava almazsa o zaman biraz daha ılık olur. Bunu koyuyorum. Şimdi mayalanacak. Mayalandıktan sonra şekil vereceğim ve ondan sonra bir kez daha mayalandırıp pişireceğim. Hamurum yaklaşık bir saatten sonra çok güzel kabardı. Gördüğünüz gibi neredeyse iki katına, hatta biraz daha fazlası çıktı. Şimdi ilk gazını alacağım ben. Ondan sonra tekrar şekil verip ikinci kez mayalandıracağım. O yüzden bunu çalışma tezgahımın üzerine alıyorum. Ve çalışmaya başlamadan hemen önce de biraz un serpiyorum. Hem üstüne hem de ellerime. Sadece ve bastırarak birkaç kez ilk gazını almamız yeterli. Sonra da bunu uzun bir rulo yapıp bundan isterseniz 10-12 tane normal boyda hamburger ekmeği çıkartabilirsiniz. Eğer daha büyük yapmak istiyorsanız 6-8 tane rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Ben şimdi biraz büyük yapacağım için bunu 6'ya bölmek istiyorum. Yaklaşık böyle 6 parçaya bölüyorum. Eğer bir tanesi küçük geldiyse hemen gözünüze en büyük gelenden şöyle küçük bir parça alıp ekleyebilirsiniz. Bunları kenara alıyorum ve şimdi yuvarlamaya başlayacağım. Tepsiye koyalım. Bunu çok sakin bir şekilde, bu kendisi yuvarlanacak şekilde tezgahın üzerinde böyle birkaç tur attırın ve ondan sonra eğer herhangi bir pürüz varsa üzerinde böyle içe doğru katlaya katlaya, katlaya katlaya pürüzsüz hale gelene kadar yapın. Ondan sonra hafifçe bastırıp üzerine, çünkü içeride de çok fazla kabaracak, hafifçe bastırıp bunu fırın tepsisine koyuyorum. Bunu da sonuncu olarak koyuyorum ama kalanlarla da yapmaya devam edeceğim ben. Şimdi bunu ikinci kez tekrar mayalandıracağım. Bu da yine yaklaşık 45 dakika sürecek. İkinci kez mayalandıktan sonra üzerine yumurta sarısı süreceğim. Şimdi bunu mayalanması için kaldırıyorum. Ekmeklerim ikinci kez mayalandı, biraz kabardı. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı sürüp fırına atacağım. İsterseniz yumurta sarısı sürmeden de yapabilirsiniz bunu. Ama yumurta sarısı hem daha parlak bir görüntü veriyor, hem de tabii ki tadında biraz etkiliyor. Ama yumurta sarısı sürmeden de pişirebilirsiniz. İsterseniz üzerine biraz süt sürebilirsiniz. O da gerçekten böyle daha yumuşak bir etki veriyor.
Şu üçüncü. İsterseniz tabii ki üzerine susam serpebilirsiniz, çörek otu serpebilirsiniz, haşhaş tohumu serpebilirsiniz. Tamamen rahat olabilirsiniz çünkü herhangi bir kural yok. Evde hamburger yapıyoruz. Bunu yumurta sarısına sürdükten sonra şimdi fırına atacağım. 200 derecede yaklaşık 40-45 dakika kadar iyice üzeri nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Pakmaya deyince aklınıza ne geliyor? Maya, ekmek, hamur işi, tatlı, pasta. Peki ketçap dersem? Evet, yanlış duymadınız. Şimdi Pakmaya mutfağında beraber ev yapımı bir ketçap yapacağız. Gerçekten son derece kolay, sağlıklı ve lezzetli olacak. Hemen başlıyorum. 2 kaşık pakmaya pudra şekerini doğrudan şöyle biraz eleyerek tavanın dibine koyuyorum. Neden? Çünkü bunu şimdi burada karamelize edeceğim. Yaklaşık bir 3-4 dakika içerisinde karamelize olacak. Hiç karıştırmıyorum. Ta ki kenarlardan başlayıp ortada çok az şeker kalana kadar bekleyeceğim. Her taraf kahverengi olacak ve o zaman inanılmaz güzel bir koku çıkartacak ve ben ondan sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Şimdi neredeyse tamamen pudra şekeri karamelize oldu. Çok az bir şey kaldı. Onu da ben böyle bir spatula ile karıştırıyorum. Burada 1 kilodan rendelediğim domates rendesi var. Bunlar biraz kırmızı olgun domateslerde. Eğer olgun değilse siz bunu biraz daha artırabilirsiniz. Ama tabi isterseniz hazır domates rendesi veya domates püresi de kullanabilirsiniz. Bunu da hemen ilave ediyorum. Ve sıra geldi baharatlara. Çok az rendelenmiş zencefil. Böyle yaklaşık küçük bir baş parmağın ucu kadar bir parçadan rendeledim. 2 çay kaşığı kadar bal. Bal yerine pekmez de kullanabilirsiniz. Yaklaşık 4 yemek kaşığı sirke. Onu da ilave ediyorum. Ve burada önceden hazırladığım bir baharat karışımım var. Genelde Çin baharatı diyorlar. Bu aslında 5 baharatın karışımından oluşuyor. Rezene, anason, karanfil, tarçın ve biraz kırmızı biber. Eşit ölçülerde bunu öğütüyorsunuz ya da öğütülmüşü karıştırabiliyorsunuz. Bundan da yaklaşık 2 tutam şöyle herhalde yetecek. Ben acı sevdiğim için içerisine bir de acı koymak istiyorum. Şöyle bir kırmızı biberi alıyorum. Ortadan keserek tohumlarına ulaşmak istiyorum ki acı tadı versin ama çok acı olmasını istemediğim için bunu daha sonra çıkartacağım. Bunu da doğrudan içerisine atıyorum ve altını kısıp yaklaşık 45 dakika bu şekilde pişmeye bırakıyorum. 45 dakika sonra kıvamına bakacağım. Eğer çok koyu olduysa biraz su ilave edeceğim. Eğer henüz hala suluysa o zaman biraz daha pişirmeye devam edeceğim.
45 dakikadır ketçabım burada pişti. Şimdi içerisindeki biberi alıyorum. Ama eğer siz biraz daha acı istiyorsanız başta koyarken bu biberin sapını alıp koyarsanız o zaman bunu da beraber blenderda çekebilirsiniz. Herhangi bir sorun yok. Ben bu kadar acının şimdilik yeteceğini düşünüyorum. Bunu da biraz daha güzel bir kıvamda olması için şimdi blenderdan çekeceğim. İsterseniz böyle hafif daha pütürlü, gerçekten ev yapımı gibi ya da biraz daha güzel olmasını istiyorsanız bu şekilde öğütüp de kullanabilirsiniz. Kapağını kapatıyorum ve her ihtimale karşı sıcak olduğu için bir tane de bezle tutuyorum. Çok yüksek devirde istemiyorum. Küçük, az devirde ve kısa kısa aralıklarla biraz çalıştırıyorum. Biraz daha çalıştırıyorum. Neden? Çünkü çok fazla sulanmasını istemiyorum sosumun. Biraz daha çalıştırıyorum. Ve bu kadar neredeyse yeterli ama siz tabii ki istiyorsanız daha fazla yapabilirsiniz. Hatta bir süzgeçten geçirip çok daha pürüzsüz bir kıvam elde edebilirsiniz. Sonuç yaklaşık olarak şöyle bir kıvamda olacak. İşte ev yapımı ketçapımız hazır. Hamburger ekmeğimiz çok güzel kızardı. Gördüğünüz gibi nefis kabardı. Yumuşacık bir ekmek elde ettik. Önceden de yaptığımız ev yapımı ketçapımız var. Öyleyse neden kendimizi ödüllendirmiyoruz? Şöyle dev gibi lezzetli bir hamburgerle. Ben köftemi önceden hazırladım. Yarım kilo kıymaya biraz biber salçası, bir tatlı kaşığı kadar tuz ve karabiber koyup yoğurdum ve bir hamburger şekli verdim buna. Ama siz isterseniz kekik, biberiye vesaire baharatlarla tatlandırabilirsiniz. Dökme demir tavamı önceden iyice ısıttım. Şu anda çok sıcak. Doğrudan üzerine koyuyorum ve 2 dakika boyunca hiç ellemeyeceğim. 2 dakika boyunca bir tarafı, ondan sonra çevirip 2 dakikada diğer tarafını kızartacağım. Köftemin bir tarafı 2 dakika pişti. Şimdi çeviriyorum. 2 dakikada bu tarafını pişireceğim ama o pişerken ben de bir yandan burada ekmeğimi hazırlamak istiyorum. Ekmeği boylu boyunca ortadan kesiyorum. Ve altına önce bir kaşık ev yapımı ketçaptan yayıyorum. Ve şimdi köftenin pişmesini bekliyorum. Köftemin iki tarafı da kızardı. Şimdi bunu servise hazır hale getiriyorum. Ketçapı sürdükten sonra köfteyi koyuyorum ve sırasıyla önce harika soğanlar, hemen üzerine böyle birkaç dilim domates, Ve en üstüne de tabii ki hamburgerin vazgeçilmezi marul yaprakları, birkaç tane de ondan koyuyorum. Son olarak bu harika hamburgerin üzerine kapatıyorum ama düşmemesi için de ne yapıyoruz? Şöyle tam ortadan bir kürdanla saplıyoruz ve yemeğe hazır hale geldi. Afiyet olsun.
Oo, lezzete bak.